Afiyet olsun arkadaşlar.
Evet.
Pazara gideceksiniz ve malzemelerinizi bugün oradan alacaksınız.
Pazar dedin, tarla mı?
Tarlaya gitmiyoruz, pazara gidiyoruz sadece.
Hayır, pazar pazar. Semt pazarı yahu.
Bildiğimiz pazar ya.
Tamam.
Hadi gidin bakalım.
Hadi.
Gidin gelin.
Hadi bakalım. Sen pazar yeri.
Eyvallah. Vallahi pazara geldik. İnşallah pahalı değildir.
Ucuzdur ya. Doğal köy pazarı.
Ben pazarlık yaparım ha.
Ürünlere baksana cıvıl cıvıl. Ürünlerin renkleri görüyor musun bak? Yeşili yeşil, tam yeşil.
Murat pazarlık yap ha.
Pazarlık yapacağız tabii ki.
Her şey fazla fazla vereceğim.
Pazarlık yap.
Pazara bak pazara. Pazara bak. Hayırlı işler.
Selamun aleyküm.
Üf üf. Bak etli domates bak.
Dayı kimse bakmıyor buraya. Dayı domates ne kadar?
10 lira.
Dayı bu salatalık mı?
Evet.
Dayı bize bir şeyler yap ya bunu.
Ata tohumu bunlar abi.
Dayı bunu bir şey yap bize ya.
Onu yapacağımı yaptım ben abi.
Biz toplu alacağız. 3 kişi alacağız ama.
3 kişi mi alacaksın?
3 kişi alacağız.
Dayı on.
10 lira yapalım bunu abi.
Zaten 10 dedin az önce.
Bu 12 liradan veriyorum, 10 lira dedim.
Tamam.
7.50'den alırım.
Hayır, hayır.
7.50.
Dayı poşet var mı?
Tamamdır dayıyı zorlamayalım.
Hayır.
E dur.
Dayı bunu bana ver dayı.
Dayı bu yerli domates mi?
Doğrudur. Evet.
Nerenin yerlisi mesela?
Bu Cumhuriyet Köyü'nün yerli domatesi ata tohumu.
Hı. Yeşil biber de alıyorum.
Ha sepete mi koyuyoruz?
Evet evet.
Dayı ver.
Poşette şey yapma ya.
Sepetime koyacağım, poşete koymuyorum.
Koymayayım.
Bu ne ya?
Salatalık.
Salatalık.
Onu bana versene.
Ne bunu mu?
Ya da neyse ya. Bak kıl biberi görüyor musun?
Abi herkes 20'şer lira versin.
20'şer lira.
Evet.
Dayı bana maydanoz.
Dayı 20 lira mı?
Evet. Sizden silta parası alıyorum.
Dayı bana vermedi maydanoz.
Onu bölün abi. Heh, tamam. Sen bu kaç tane domates daha koy abi.
Murat hadi ver ver. Bizim para, bizim yerimize de ver hadi.
Bu kaç para bu?
20'şer lira.
Hepsine 20 diyor, 60 lira ver.
Dayı burada 20 liraya ne var gözünü seveyim ya.
20'şer ver abi.
Al Murat. Bizim yerimize de ver.
Dayı.
Ver ben sana veririm sonra.
Tamam bugün senden alalım hadi.
Dayı 20.
Tamam ver hadi ver sonra ver.
Dayı 40 yeter, 40 40.
40
Hayır, hayır.
40.
çok ya dayıya ver ya.
Dayı.
Ver 60.
Dayı 42 42.
Ver ver.
Dayı 40.
Lan ver adama, al dayı al.
Bir daha pazara almazlar bizi, ver.
Dayı hayırlı işler.
Çağlar ben bu tezgahta neyi vereceğim?
Dayıdan alacak o.
Ya gözünü seveyim, parayı verdirdiler. İki tane salatalığa buna 60 lira verdim. Abi git salatalık al de dayı unutmuşuz ya.
Abi para ister o dayı, çok tehlikeli.
Bir daha para ister şimdi, yakar bizi.
Ver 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 bir 5-10 daha ver Çağlar'a.
Yok yok mal bitti bitti oğlum.
Bitti mi para?
Ver.
Git dayı seninkini görmemiş herhalde. Git de dayı bir salatalık almamışım de.
Benim salatalıklarımı vermedin ama.
O dayı tehlikeli.
Dayı merhaba, beni hatırladın mı? Az önce alışveriş yapmıştım.
Evet.
Benim salatalıklarımı almamışım da onları almaya geldim.
Şu al bakayım hangisini alıyorsun?
En iyisini seçerim ben buradan bak şimdi. Bak bunun içi geçmiştir, ben sana söyleyeyim.
Mesela.
Mesela bak şimdi. Salatalığın iyisi nereden anlaşılır?
Onu sana bırakıyorum.
Dikenlerinden. Dikenli salatalık alacaksın. Kornişonda da böyle, alanda da böyle. Hadi şunu da alayım, dayıyı kırmam. Salatalık bizim işimiz. 87'den beri salatalık ticareti.
Ne kaldı ya?
Sağ.
Allah bereket versin. Çifte al.
Tamam.
Başka bak burada günlük ürünler var, sebzeler var. Hepsi dalından yeni dediğimiz doğal tarım
Berat bir karpuz al, bir karpuz
Oğlum
dediğimiz.
al.
Bir şey söyleyeyim.
alim karpuz alim de param bitti param.
Dayı belki sana verir Berat, alsana.
Hava sıcak ya şimdi dayı belki ikram eder ya. Bak şu var ya, gözüme kestirdim ona.
Berat onu alman lazım senin.
Soğuk soğuk dere kenarına atarız onu.
Karpuz mu?
Ya alsana ya.
Ben alim Çağlar o zaman dayıyla halletsin.
Çağlar ödesin.
Dayı
Gel.
Siz gidin, ben dayıyla helalleşirim.
şunu bana elime ver. Bir tane.
İyi mi bu?
Küçük dayı. Maksat yarışmacı arkadaşlar yesin. Bir avuç kaldır.
Bu iyi mi? Bu iyi mi?
Evet iyi.
Teraziye girecek. İster sen ye ister deden yesin. Sıkıntı yok.
Tamam dayı iyi o.
Tamam mı kardeşim benim?
Dayım ne kadardı bu? 10 lira.
Hadi bir hallet de gidelim.
Çağlar ver.
Abi kart var.
Çağlar.
Abi ben niye 60 lira verdim ya?
Abi artık. Ben de 20 lira verdim Murat. Allah Allah. Ver dayı vermiyor.
Dayı kampanya bile yapmadı zaten.
La tüm birikimim bu ha.
Karpuzu vermiyor. Hah, ver hadi ver.
Tüm birikimim.
Ver.
Bu ayı bununla geçireceğim. Alıyor musun?
Berat.
Aldı vallahi.
Dayı Allah hayırlı iş versin.
Vallahi aldı ya.
Berat gel buraya gel. Şuradan bal al bari ya.
Bal mı?
Ağzımız tatlansın.
Murat'ın bal alim de para kalmadı, bir şey kalmadı.
Ya. Bunda var. Vallahi bunda var.
Çağlar'ın.
Yok yok. Yok.
Ya ben niye 60 lira verdim ya?
Severim.
Bal istiyor musunuz?
İstiyorum.
Bana kestaneli al.
Paranız var mı?
Kestane balı. Sen al hallederiz.
Ya Çağlar alsana.
Paranız var mı paranız?
Yok.
Var var sen al.
Var mı yok mu? Delikanlı gibi.
Yok.
Ben de.
Yoksa nasıl bal yiyeceksin? Anca böyle bakarsın.
E sen?
Ben de...
Abicim ben niye 60 lira verdim?
Burada kredi kartı geçerliymiş.
Vallahi kalmadı param abi, yok.
Ya ben niye 60 lira verdim?
Geçerliymiş.
Sen kaç para verdin?
60 TL.
Benim için kaç para vermiş oldun?
20.
20 TL.
Ben kaç para verdim az önce?
10 TL.
Benim o kadar da o kadar verdim.
Abi.
Abi burada kart geçer mi?
Maalesef kart geçmiyor.
Olsa aldıydım.
Peki ben abi bu balı alsam sonra versem olur mu?
Yani bir tane için değil de belki birkaç kalem ürün alırsanız olabilir. Tadlarına bakın.
Tamam zaten ben abi herkes tanır, ben getiririm balı.
Çık tadına bakayım oğlum.
Tamam, sıkıntı yok.
Ver abi ben tadına bak.
Birer kaşık alın.
Al, tamam tut onu sen.
Çörek otu balım var, portakal balım var.
Hangisine bakacağız? Nasıl bakacağız?
Ben bunu alsam oraya koşa koşa giderim.
Üf.
Ha, çık Berat.
Ver bakayım Çağlar.
Dur dur sen elini çek bakayım. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Hoppa.
Ha, bir de bunun tadına bakabilir miyim?
Tabii.
Bir de bundan bakabilir miyim?
Bu çörek otu balı.
Oğlum.
Ha.
Ha çörek otu olmasın ya.
Bak bu kadar tadına baktık, almazsak ayıp olur ha.
Bu ne? Oo bak portakal balı diyor.
Bunda para.
Murat bu.
Hangisi portakal balı?
Çağlar bu kadar aldık,
Portakal balı.
Abi ona da bakabilir miyim ya?
almazsak ayıp olur.
Kestane balı.
Başka bir gün gelelim bakalım.
Dayı Allah hayırlı iş versin. <laughs> Paramız olduğunda geleceğiz.
Teşekkürler.
Ya yürü ya.
Eyvallah, hayırlı işler.
Lan ne çulsuz çıktınız ya.
Haberimiz.
Çağlar ben 60 TL verdim, 10 TL verdim, çulsuz diyorsun ya.
Kaç para verdi?
20 TL.
20.
Sen.
Sen ne kadar verdin?
60, 20, 10.
Yani
Ben niye 60 verdim abi?
Ben ev geçindiriyorum.
ben yeni evlendim.
Benim çocuğum var.
Zaten 60
Yani şu 3 tane adamdan 100 lira para çıkmadı.
Bizi şurada deseler paran mı canın mı, yemin ediyorum canımız gitti.
Murat senin sepetin nerede?
Lan ben taşırım. Adam dünyanın parasını yap. Her hafta gidelim pazarı, bu ödesin ben.
para var, huzur var.
Nasıl?
Ben mi taşıyayım bu yaştan sonra?
Murat Bey taşınacak bir şeyiniz varsa ben taşırım. Buyurun efendim. Kadir.
Efendim? Aldın mı?
Sana neler aldım neler.
Aldın mı harbi? Getir, bekliyorum.
Kuru nane nerede?
Burada
Ne aldınız arkadaşlar? Doğru aldınız mı? Kuru nane ve pul biber. Başka?
toz biber.
Toz biber nereye kullanacağım Murat?
Ya abicim, ben kullanacağım al.
Heh.
Ya Berat.
Sen niye bağırıyorsun? Adam sana düzgün bir soru soruyor.
Ya bu pul biber mi?
Çünkü şımarık.
Füme papriko.
Şımarık büyümüş çünkü o.
Tereyağını unutmayın.
Maydanozumuz var arkadaşlar. Biberimiz var. Kuru soğan aldınız mı?
Bunu Çağlar, bunu paylaşırız.
Evet.
Tut bunu Murat, sen kendin al.
Ha ben paylaştıracağım abi.
Karpuzu unutma ha.
Yumurtayı aldın mı?
Bir de karpuzu kimseye vermiyorsun. Üçümüz yiyoruz.
Onu Çağlar sen kendi paranla aldın kardeşim.
Karpuzu mu?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.